Başkan Vekili doğru söylüyor. Olayların önüne mi geçeceğiz yoksa her olaydan sonra feryat edip tweet mi atacağız? Milletvekilinin görevi aslında sadece burada konuşma yapmak, oy kullanmak ya da tweet atmak değil. Ben her gruptan bir milletvekilini alarak gelin bir sokağa çıkalım. Beyoğlu'nun arka sokaklarına bir gidelim. Adana'nın, Mersin'in yoksul mahallelerinde yaşayan çocukların durumunu bir görelim. Türkiye'de bazı okulların çıkışında bir gözlem yapalım. Tedbirli kıyafetle gidelim. Durum bir felaket, bakın söylüyorum. İşsizlikten, çaresizlikten, ailenin ilgisizliğinden milyonlarca çocuk maalesef silahlandırılıp sokağa salınmış vaziyette. Sosyal medyada onları özendiren videolar paylaşanlar, bu çocukları bir şekilde iletişime geçerek cebine biraz para koyup, beline silah takıp, iyi bir hayatı olabileceği izlenimi verip bu çocukları suça sürüklemektedir. Yarın bunların önüne geçemeyiz. Bakın bir kez daha söylüyorum. Sokağı görelim ve suça sürüklenen çocuklar için ne yapabiliriz? Bunu konuşalım. İçişleri Bakanı da, emniyette, parlamentoda, yargı da bunun gereğini yapmalıdır. 14 yaşında bir çocuk öldü. Dünkü annenin feryadını ben dinleyemedim televizyonda. Ve bir siyasetçi her şeyden önce empati yapmalı. Ben o annenin babanın yerine kendimi koyduğum zaman çıldırıyorum. Ama maalesef ki çocuklarımız, insanlar sokakta güvenli değil. Bugün 15 yaşındaki çocuğun cebine silah koyuyor, bir motor veriyor, bir iş adamını ya da hiç suçu günah olmayan herhangi birisini öldürebiliyor. Sokaklar güvenli değil. Bunu hep beraber çözmeliyiz. En son finalde ağlamakla, bağırmakla, tweet atmakla bu olmuyor. Meclisin önemli bir görevi, teklifim net. Her gruptan bir milletvekili, çıkalım sokağa, Beyoğlu'nun arka sokaklarına, Adana'nın mahallelerine bir bakalım. Durumun vehametini anlarız. Şimdi dün iddianameyi konuştuk. İddianameyi konuştuktan sonra savcılık bir açıklama yaptı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Kütahya ve Isparta belediyeleri ilgili soruşturmalar sorulacak dedi.
Bakın, bu soruşturma başladığı günden itibaren neden Isparta'ya, neden Kütahya'ya soruşturmaların yapılmadığını sorduk. Eğer bir soruşturmada bir savcı eşit davranmıyorsa, birilerini aklayıp birilerini cezalandırmak için algı yaratıyorsa, delil topluyorsa, o iddianamenin, soruşturmanın ve sonuçta kovuşturmanın hiçbir önemi olmaz. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, savcı unutmuş. Savcı iddianamede temizlik yaparken birkaç cümleyi unutmuş. Bakın, aynen okuyorum. Aziz İhsan Aktaş, emir talimat ilişkisi içerisinde olduğu çalışanlar üzerine şirketler kurduğu bu şirketlerin Aydın, Diyarbakır illerinde yürütülen soruşturmalarda ihaleler aldı. Bunlar iddianamede var. Bu belediyelerde kayyum olarak görev yapan Bağlar, Kayapınar, Diyarbakır belediyelerinden almış ihaleyi. Şimdi sorarım. Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu bugün partide olsaydı iddianamedeki yerini alacaktı. Ama öyle bir noktadayız ki adam kayyum olarak atanan validen, kaymakamdan Diyarbakır'da ihale almış. İddianamede bunu yazmış. Aydın'daki soruşturmanın olduğunu iddianamede unutmuş. Bir şey daha unutmuş ama. Özlem Çerçioğlu'nu da oraya eklemeyi. Yani şimdi aslında Özlem Çerçioğlu hikayesi
Buyurun, buyurun tamamlayın.
AKP'nin 23 yıllık bir filmini yapsak Özlem Çerçioğlu başrolde oynar. Niye? Şimdi hanımefendi yargılanıyor. Hem de Aziz İhsan Aktaş'la ilgili soruşturmada yargılanıyor. Ama AKP'ye geçiyor, tertemiz. AKP'de nasıl bir havuz var ben merak ediyorum. Oraya girip çıkan ya da kapıdan giren aklanıyor mu? Aklanıyor mu ya? Ya bu Özlem Çerçioğlu iddianamede adını unutmuş var. Soruyorum Akın Gürlek'e, soruyorum Adalet Bakanı'na. Her gün 3 kez Türkiye hukuk devletidir diyen Adalet Bakanı'na soruyorum. Bu durumdan utanmıyor musunuz? Sonra bu Özlem Çerçioğlu'yla alışkanlıkları dediğimiz AK Parti'ye geldikten sonra konser yaptığı alanı boş olduğunu yazan gazeteci tutuklanmış.
Villasının görüntülerini alan gazeteci tutuklanmış. Bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nde tam 23 yıl siyaset yapmış. Böyle bir durum yok. Hiçbir gazeteci hakkında şikayetçi değil. Ama görüyoruz ki Özlem Çerçioğlu AKP'ye geçtikten sonra tam bir yargı kalkan olmuş kendisine. Yargı kalkan olmuş. Ben kimse tutuklanmasın, Kütahya'da tutuklanmasın. Isparta'da tutuklanmasın. Özlem Çerçioğlu da tutuklanmasın. Ama Zeydan Karalar tutuklanıp onlar tutuksuzsa bu iddianame yok hükmündedir. Çöp hükmündedir. Bu iddianame bir zulüm iddianamesidir. Utanç verici bir iddianamedir. Soruyorum, bu kadar siyasi davranılır mı ya? Yani şu mu? Bakın bu. Özlem Çerçioğlu'nu kurtaran
Evet. Son dakika. Buyurun. Buyurun.
bu. AK Parti rozetini tak, kurtul. Takmazsan iddianamedesin. Ben bunu verebilirim Sayın Başkan. Şimdi iftira edecekler ama Aydın Diyarbakır'da alınan ihaleleri savcı yazmış ya. Bari usulen yargılayın. Usulen yargılayın Özlem Çerçioğlu'nu. Ama maalesef ki eleştirdiğimiz zaman, konuştuğumuz zaman konuştu oluyor. Böyle yargı olmaz. Yarın HSK seçimleri, üyeler seçilecek. Listeye bakıyorum, partinizin sanki genel merkezine aday adaylığı başvurmuş isimler. Oradan aday, buradan aday, İzmir'den aday, aday adayı olmaz. Buna hep beraber çözüm bulalım. Buna kızmayın. Yargı artık Türkiye'yi, bizleri, meclisi, erkleri küçük duruma düşürüyor. Teşekkür ediyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Abdülhamit Gül. Buyurun Sayın Gül.
Teşekkür ediyorum başkanım. Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, hepinizi genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Türkiye bir köklü bir devlet ve millet geleneğiyle beraber özellikle son zamanlarda bölgemizde, dünyada yaşanan meydan okuma sınamalara karşı çok önemli bir gündemi merkezine almıştır. Türkiye kendi iç cephesini güçlendirmek adına terörsüz Türkiye yolunda çok önemli gelişmeler ortaya koymuştur. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı duruşu, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrılarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon kurulmuştur. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda milletimizin yıllarca önünde duran önemli bir sorunu daha ortadan kaldırmak adına önemli bir süreç yönetilmektedir. Elbette Türkiye'nin özellikle hem bölgesindeki gelişmeler hem ülkesindeki birliği, beraberliği daha kalıcı bir hale getirme adına çok önemli bir projedir. Türkiye'ye ait bu projenin çok başarılı olması adına, ortak geçmişi ortak geleceğe taşıma adına çok önemli bir proje sürdürülmektedir. Ve bu çalışmaya katkıda bulunan tüm siyasi partilere, orada bulunan tüm siyasi partilere, genel başkanlarına da ben yine hasreten çok teşekkür ediyorum. Milletin bu anlamdaki önemli bir sorununa tüm partilerin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, yine DEM Parti'nin, Yeni Yol'un, diğer 11 partinin, keza buraya da ihtiyatlı iyimserlik olarak ya da farklı gerekçelerle de olsa süreci takip eden herkes, bu çünkü ortak bir sorumluluk, herkese ben ayrıca teşekkür ediyorum. Önerileriyle bu konudaki gözden kaçmaması gereken fikirlerini de paylaşan tüm siyasi partilere, siyasetçilere. Elbette terörsüz Türkiye, Türkiye'nin gelecek yıllarına emin adımlarla ulaşması adına çok önemli bir şekilde devam etmektedir. Türkiye'de hiç kimse etnik ya da mezhep kimliği ya da farklı bir takım gerekçelerle bir ayrıcalığa ve ayrımcılığa tabi değildir. Bu konuda asla farklı bir tutum içerisine girmek mümkün değil. Çünkü bu milletin mayasında kardeşlik var, birlik var, beraberlik var. Ve bu süreci sabote etmeye yönelik kimi çevrelerce de bir takım çabaların, bir takım tavırların da olduğunu görmekteyiz. Milletin sinir uçlarını rahatsız etmeye kimsenin hakkı yok. Gerek Gazi Meclisimizde, gerekse sokaklarda ortak değerlerimize, cumhuriyetimize, polisimize, askerimize, bizi biz yapan değerlerimize yönelik hakaretamiz, zehirli bir dili de asla kabul edemeyiz. Bu anlamda bu tür tavır, davranış ve tutumlara yönelik de tavrımız çok nettir. Bizi bir arada tutan bayrağımıza, İstiklal Marşımıza, Türkiye'nin 86 milyon kardeşliğine ve birliğimize, devletimizin ortak değerlerine, toprak bütünlüğümüze yönelik saldırıları, bu konudaki tahfif edici hiçbir tutumu kabul edemeyiz. Bu anlamda bizi ortak bir arada tutan değerler bizim ortak kıymetlerimizdir ve bunlar bizim mutlaka korumamız gereken ortak değerlerimizdir. Ve 86 milyonun terörsüz Türkiye'ye ulaşması aynı zamanda terörsüz bölge anlamında da çok önemli bir gelişmesi olacaktır. Suriye'de, Irak'ta bir istikrara kavuşması adına da Türkiye'deki bu gelişmenin başarıya ulaşması çok önemlidir.
Ve bizim buradaki temel yaklaşımımız da Suriye'yi Suriyeliler yönetecek. Suriye'deki tüm unsurların, oradaki Arapların, Türkmenlerin, oradaki Kürtlerin tüm varlığıyla beraber demokratik katılımıyla Suriye'nin istikrarlı bir yapıda olması ve Suriye'yi onların yönetmesi bizim en önemli çabamızdır. Ve bu anlamda oradaki tüm unsurların ülkeyi yönetme adına söz sahibi olması konusunda Türkiye her zaman yanlarında olacaktır. Kimliklerini, varoluşlarını korumak ve o kimlikleriyle beraber Suriye'de söz sahibi olmaları Türkiye'nin öncelikleri arasındadır. Bu konuda her türlü desteği vererek de biz Suriye'de yaşayan bütün halkların, unsurların da yine yanında olacağız. Oradaki temel yaklaşımımız Suriye'nin bir bütün ve yine istikrarlı bir yapıya ulaşmasıdır. Bu anlamda bizim temel yaklaşımımız terörün tüm uzantılarıyla faaliyetine ve silahlı yaşamına son vermesidir. Bu bizim için çok önemli bir çalışmadır ve bu anlamda bu çabamızı sürdürüyoruz. Keza son
Buyurun, buyurun Sayın.
günlerde Sayın Meclis Başkanımıza yönelik bir Kürtçe bir dizeyi okuması ve onun üzerinden bir tartışmayla Sayın Meclis Başkanımızı itibarsızlaştırmaya çalışmak aynı zamanda Gazi Meclis'e de bir hakarettir, saygısızlıktır. Bu ülkede binlerce yıldır konuşulan ninnileriyle insanların büyüdüğü sokakta, çarşıda, pazarda divan edebiyatlarıyla bir kültürü inşa eden kadim bir dil olan Kürtçeyi yok sayma, bilinmeyen bir dil olarak kabul etmek kabul edilemez. Kürtçe bu kadim toprakların en kadim dillerindendir ve Kürtçeyi inkar etmek bu anlamda asla ama asla kabul edilebilir bir tutum değildir. Kürtçe bilinmeyen bir dil değildir. Kürtçe yaşayan bir dildir. Sokakta, çarşıda, pazarda, yine edebiyat eserlerinde ki biz hükümetimiz, AK Parti hükümetleri Kürtçe televizyonla yine ortaya koyduğu eserleri yayınlayarak
Buyurun, buyurun.
ortaya koyduk. Kimse bu anlamda Sayın Meclis Başkanımızın bu ortak duyguyu dile getiren tavırından dolayı da itibarsızlaştırmasını asla kabul edemeyiz. Kimse Selahattin Eyyubi ile Alparslan'ın evlatlarını asla ama asla birbirinden ayıramayacaktır. Kardeşliğimizi bozamayacaktır. İşte terörsüz Türkiye birliğimizi, beraberliğimizi koruyarak daha güçlü yarınlara ulaşacağımız bir projedir ve milletimizin hakemliğinde en birliğimizi, beraberliğimizi koruyacak şekilde de başarıya ulaşacağına inşallah inancımız tamdır. Bu duygularla genel kurulu aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Gül. Gündeme geçiyoruz. Başkanlığın genel kurula sunuşları vardır. Sayın milletvekilleri, grupların uzlaşısı ile bugünkü birleşimde grup önerilerine Cumhuriyet Halk Partisi grubunun önerisiyle başlayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi grubunun iç tüzüğün 19. maddesine göre verilmiş bir